Türkiye'nin önü sıkıntılıdır. Türkiye'nin önü karanlıktır. Sakarya Belediyesi Türkiye'de en çok borcu olan 7. belediyesidir. Geyve Belediyesi 50 milyon, trilyon üzerinde borcuyla yarın gayrimenkulleri icralıktır, satılıktır. Onun için diyoruz ki bu seçimlerde oylarınızı kullanmak çok önemli. Sandık başınıza gittiğinizde, yalnız kaldığınızda Allah'ınızla, vicdanınızla muhasebenizi yapın. Geleceğinizin, çocuklarınızın, torunlarınızın, belediyelerinizin geleceğini düşünerek oyunuzu ona göre kullanın. Arkadaşım bana bir şey ima etti, bir şey kulağıma fısıldadı. Onlar önemli değil. GV Kop'un buraya uğrayıp yolcu taşımamda sizleri rahatlatması gibi uyarısı var. Herhalde bir talep var. Bunlar önemli şeyler değil. Bunları yaparız. Bunlar çok ufak işler. Biz büyük düşünüyoruz. Küçük düşünmüyoruz. Bir şey değil. Bir şey değil.
Başkan, biz bugün geldik, mazottan yakınıyorlar.
Biliyorum. Sıkıntıları biliyorum. Köylümüzün, çiftçimizin, üreticimizin, çalışanımızın, memurumuzun, emeklimizin bütün sıkıntılarını biliyoruz. Ay başını getiremiyorlar. Mazotla yansıklarında depolarını dolduramıyorlar. 10 milyonluk, 20 milyonluk mazotla yolda kaldıklarını da biliyorum. Şimdi şöyle bir muhasebe yapalım. Ürettikleri para etmiyor. 60 kuruşa buğday üretiyorsunuz. 45 kuruşa mısırı satıyorsunuz. Efendim 1 lira civarında üzümü satıyorsunuz. Mazotu 4.70'ten alıyorsunuz. Gübreyi 70-75 milyondan alıyorsunuz. Sulamaya çok büyük paralar veriyorsunuz. Velhasıl kelam kazandığınızla harcadığınız denk gelmiyor. Devamlı eksiliyorsunuz. Hep de her zaman her sene fakirleşiyorsunuz. Onun için bu iktidardan bir hesap sormak, bir sarı kart göstermek zamanı gelmiştir. Bu zamanda yerel seçimlerde 30 Mart'ta kullanacağınız oylardır. Arkadan kırmızı gelecek, hiç merak etmeyin. Sevgili dostlarım, Bizim bu köyümüzde pancar ekilirdi. Bu pancarı Adapazarı Şeker Fabrikası'nda şeker olarak üretir yerdik. Bu iktidar şeker fabrikalarımızı sattı. Bizim kağıt fabrikalarımız vardı. Onları sattı. Gübre fabrikalarımız vardı. Onları sattı. Sümer Bankımız vardı. Onları sattı. Petrokimya tesislerimiz vardı. Onları sattı. Limanlarımız vardı. Onları sattı. Telekomünikasyonumuz vardı. Onları sattı. Bankalarımız vardı. Onları da sattı. En sonunda Mersin'de bir çiftçimizin anasını da sattı. Saygıdeğer dostlarım, sevgili Eşmeli, sevgili Eşmeli hemşehrilerim, sizleri biz çok yakından tanıyoruz. Sizler de bizleri çok iyi biliyorsunuz. Geçen seçimlerde Osman abimin şahsında %87 oyla bizleri onurlandırdınız, gururlandırdınız. Sakarya'da yüzümüzün akı oldunuz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Sizlere sağ olun diyoruz. Yine aynı şekilde bu desteği vereceğinizden emin olarak şimdiden sizlere sağ olun, var olun, teşekkürler ediyoruz. Geleceğiz, geleceğiz. Hiç merak etmeyin gençler. Biz siyaseti kendi adımıza yapmıyoruz. 60-70 yaşındaki insanlarımız için de yapmıyoruz. Biz siyaseti geleceğimiz için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, torunlarımız için yapıyoruz. Şu anda fazla uzatmayacağım. Doğantepe'den telefonlar geliyor, kısa keseceğim. İki tane daha adayımız var. Aslında 5 tane adayız. Fakat